Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün de sizinle yine sizler tarafından en çok beğenilen, en çok izlenilen baklava çeşitlerimin yapılışını çok ayrıntılı bir şekilde sizlerle tane tane paylaşmaya çalıştım. Aslında her baklavamın yapılışını, o şeklini ayrı ayrı video hazırlayacaktım ama bayrama o kadar zamanımız kalmadığı için ben bir videoda birkaç tane baklavamı birleştirdim. Baklava videomu birleştirdim. Ve ilk olarak yine sizler tarafından en çok beğenilen tarifim gül baklavası tarifi. Bakar mısınız baklavamızın güzelliğine? Gerçekten bu baklava tarifi bütün beğenileri hak ediyor. Dilerseniz gelin bir an önce tariflerimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Evet, gül baklavasında hamurlarımı böyle teker teker açtım. Tabi dilerseniz üçerli beşerli açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Böyle incecik tül gibi olması gerekiyor. Aslında bu tarifimde görmüş olduğunuz gibi hamuru böyle tül gibi incecik açtım ama o kenarında birazcık nişasta kaldı. Baklava tarifinde mümkün olduğu kadar nişasta hiç kalmaması gerekiyor ki baklavanın içerisine daha sonrasında hem yumuşama olmasın hem de o nişasta kokusu olmasın. İlk önce baklavamızı, yani baklava hamurumuzu, baklava yufkamızı böyle incecik açalım. Daha sonra bir rulet yardımı ile hamurumu dörde bölüyorum. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, tam ortasından böyle gelişi güzel değil de dikkatli bir şekilde hamuru katlayarak ortada birleştiriyorum. Bu aşama bence çok önemli. Çünkü gül baklavamızın şekli görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu. Burada ne kadar dikkatli bir şekilde katlarsak o kadar o görüntüsü de güzel olacak. Evet, şöyle bütün hamurlarımı tam ortada birleştiriyorum. Bakın şöyle ikiye katlıyorum. Sonuncu hamurumu da aynı şekilde yerleştirdikten sonra şöyle tam ortası açık olduğu için iç harcını yerleştireceğimiz zaman ortasından dökülmemesi için bakın bir yaprağımı yufkamın bir parçasını üzerine kapatıyorum. Buralara iç harcını, yani cevizimi yerleştireceğim. Gerçekten bu tarifi yapmak bence çok zevkli ve gerçekten o kadar lezzetli, sunumu o kadar güzel bir tarif ki kesinlikle denemelisiniz. Ve şöyle tam ortasına ben aşağı yukarı görmüş olduğunuz gibi bir tatlı kaşığı kadar ceviz içi, yani iç harcını yerleştiriyorum. Ve bu katlama aşaması bence çok önemli sevgili arkadaşlarım. Kenarlarından dökülmemesi için ilk önce kenarını böyle üzerine katlayalım. Bakın ilk önce kendi hamurun üzerinde bir kez katlıyorum. Daha sonra cevizin üzerinde son olarak bir kez daha ceviz ile birlikte katlıyorum ve bitiriyorum şeklimi. Evet, bakın bu şekilde.
Yani böyle tekrar tekrar rulo gibi yuvarlak sarmayalım. Gül baklavamızın şeklini bozmayalım. Gül baklavasının şekli böyle olur. Yani bu şekilde olur. Gerçekten çok güzel oldu ama. Bakar mısınız? Bence çok güzel oldu. Ve tepsime yerleştirdim. Ve son halinde sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Gerçekten görüntüsü şahane. Bayram için bence kesinlikle denemeniz gereken baklava tariflerinden bir tanesi. Evet, şimdi ise gazete baklavamı hazırlayacağım. Bunun için ben bezelerimi, hamurlarımı yani yufkalarımı ikişer ikişer açtım. Hiç fark etmez. Hamur açma konusunda tecrübeniz yoksa teker teker açın. Daha sonra üst üste yerleştirirsiniz. Yine böyle incecik tül gibi hamurumuzu açalım. Kesinlikle son aşamalarda nişasta kalmasın. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, ceviz içini böyle iki kenarına bolca serpiyorum. Eşit olacak bir şekilde tabii ki. Ve ortasında, tam ortasında aşağı yukarı böyle 4 parmak kadar boşluk bırakıyorum. İki kenarını karşılıklı bir şekilde katladım ve tek tarafından böyle 3 parmak genişliğinde katlıyorum. Çok sıkı sıkı katlamanıza gerek yok veya çok geniş katlamanıza da gerek yok. Bu şekilde bence çok güzel oldu. Evet, o boşluğa kadar katlıyorum. Yine karşı tarafında aynı şekilde 3 parmak genişliğinde katlıyorum. Yine görüntüsü çok güzel. Gerçekten çok lezzetli bir baklava tarifi. Tam ortada birleştiriyorum. Ne dersiniz? Çok pratik bir şekilde hazırlamadık mı? Evet, ortasında tam şöyle üzerine yerleştirdikten sonra ben bir su bardağı ile kestim. Tabii bunun aparatları var. Eğer öyle bir şansınız varsa, evinizde aparat veya alma imkanınız varsa işiniz çok daha kolay olur. Evet, hamurun ilk başta kenarından çıkan hamuru şöyle bir kenara alıyorum. Diğer hamurumu açarken o içerisine yerleştireceğim. Hiç sıkıntı değil. Biz malzememizin hiçbir şekilde malzememizi ziyan etmiyoruz. Tekrar tekrar kullanıyoruz. Evet, bu şekilde hamurumu kestikten sonra fırın tepsime yerleştiriyorum. Tabii bu tariflerimi eğer daha önce izlememişsiniz, ilk kez görüyorsanız kanalımda mevcut, ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kısa kısa hazırladım. Hem yeni gelen arkadaşlarım için bir tanıtım videosu olsun. Evet, bu şekilde fırın tepsime yerleştiriyorum. Birazcık böyle sıkı sıkı yerleştirirseniz daha iyi olur.
Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Yani bence bayram için harika bir tatlı tarifi. Yani siz de şimdi diyeceksiniz karar ver hangisini yapalım diye. Bence hepsini yapın. Birini bu bayram yapın, birini diğer bayram yapın, birini atın buzluğunuza koyun. Ve yine baklavamızın son hali. Bakar mısınız görüntünün güzelliğini, böyle çıtır çıtır harika bir ay baklavası oldu. Evet sevgili arkadaşlarım, sıradaki tarifim gazete baklava. Yine böyle hamurumu ikişer ikişer açtım. Bu tarifimde yine ikişer ikişer şekil vereceğim. Yine böyle tül gibi açtım hamurumu. Kesinlikle görmüş olduğunuz gibi hiç nişasta kalmadı. Hamurumu oklavama böyle çok sıkı olmayacak bir şekilde sarıyorum. Aman çok sıkı sarmayın. Açarken yapışır. Bütün hamurlar yırtılır. Burada da iki tane yağlı kağıdımı böyle yerleştirdim. Biraz büyük olmasını istedim. Ve dikkatli bir şekilde hamurumu açıyorum. İlk önce yufkamın kenarlarını kesiyorum. Mutlaka keselim çünkü kenarları ince kalıyor. Ve üzerine yerleştiriyorum. Mümkün olduğu kadar da o kenarlarına yerleştiriyorum. Kenarları biraz daha ince kaldığı için. Gerçekten yine çok beğeneceğinizi düşündüğüm, yapılışı çok pratik, böyle çıtır çıtır bir baklava tarifi. İç harcını şöyle fazlalığını ortasına yerleştiriyorum. Daha sonra serpiştiriyorum. Nasıl isterseniz, yani direkt serpiştirebilirsiniz. İç harcını azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Bunlar tamamen damak zevkinize kalmış. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, işte bu kadar. Yapılışı bu kadar kolay. Şöyle iki parmak genişliğinde, üç parmak genişliğinde kesebilirsiniz. Nasıl isterseniz, daha küçük küçük sunumluk yapmak isterseniz daha küçük küçük de kesebilirsiniz. Ben aşağı yukarı 3 parmak genişliğinde kestim. Bence çok güzel oldu. Ve yine diğer hamurlarımı da aynı şekli verdikten sonra fırın tepsime yerleştirdim. Yine son hali. Sevgili arkadaşlarım, gerçekten görüntüsü şahane. Evet, diğer tarifim ise vezir parmağı. Yine hamurumu böyle incecik açtım. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, eğer bu şekli yapmak istiyorsanız evinizdeki en ince oklavadan yapmanız gerekiyor. En ince oklavamı şöyle tek tarafına aldım. Hamurun görmüş olduğunuz gibi tek tarafını oklavanın üzerine atıyorum. İç harcımı yerleştiriyorum ve böyle sıkı bir şekilde sarıyorum. Dikkatli bir şekilde iki tarafından ortada buluşturuyorum hamurumu. Yani böyle ortada büzüyorum ve fırın tepsime yerleştiriyorum. İsterseniz sadece bu şekilde yapın, daha sonra dilimleyin. Şöyle tekrardan da göstermiş oldum. Yine harika bir baklava tarifimiz, baklava çeşidimiz. Vezir parmağı ismi.
Evet, bu şekilde ortada hamurumu buluşturuyorum. Yani büzüyorum. Yine fırın tepsime aldım. İstediğiniz gibi dilimlere ayırabilirsiniz. Gerçekten denenmeye değer baklava tariflerimizden, baklava çeşitlerimizden bir tanesi. Yine fırın tepsime yerleştirdim. Üzerine tereyağını, sıvı yağını döktükten sonra pişirdim. Gerçekten sunumu harika. Böyle biraz daha küçük küçük. Evet, işte baklavamızın son hali. Ne dersiniz? Ben yine çok beğendiğim bir baklavalarımdan bir tanesi, baklava tarifimden bir tanesi. Evet, son olarak ise klasik baklava tarifimi hazırladım. Bu tarifimde 18 adet beze aldım. Bezelerimi küçük küçük hazırladım. Hamurumu ise üçer üçer olacak şekilde açtım. Şöyle 3 tane hamurumu açıyorum. Orta boy fırın tepsisi için ve bakın sevgili arkadaşlarım, fırın tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Kenarını kesiyorum. O kenarındaki fazlalıkları alıyorum. Üzerine her tarafına düzenli olacak şekilde yerleştiriyorum. Bu tarifimde toplamda 18 tane bezem vardı. Ben 2 sıra olacak şekilde iç harcını, yani cevizimizi yerleştirdim. Böyle 2 kat olacak şekilde daha doğrusu. 6 tane bezemi bu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra iç harcımı serpiyorum. Kalan 6 bezemi yerleştiriyorum. Yine iç harcını serpiyorum. Ve son olarak yine 6 bezemi yerleştiriyorum. Bu şekilde anlatmak istedim. İsterseniz tabii ki sadece ortasına da iç harcını, yani cevizi yerleştirebilirsiniz. Öyle yapan arkadaşlarım da var ama ben bu şekilde daha çok beğeniyorum açıkçası. Evet, diğer üçüncü hamurumu da aynı şekilde açtım görmüş olduğunuz gibi. Yani bu 6. hamurum. En alt sıramı bu şekilde yerleştirmiş oldum. Bakar mısınız, hamurlarımı üçer üçer açtım. Böyle incecik tül gibi. 400 gram kadar ceviz içi kullandım dediğim gibi. iki sırasında, yani iki katında iç harcı, yani ceviz içi kullanıyorum. Böyle yarısını şimdi, yarısını diğer katında kullanacağım. Böyle bol cevizli, oldukça lezzetli bir baklavamız oldu. Evet, orta kat olarak yine altı hamurumu da bu şekilde, yani üçer üçer açtım dediğim gibi. Altı hamurumu da bu şekilde yerleştiriyorum. Burada hamurumuzu kesip o kenar parçalarını üzerine yerleştirirken de dikkatli olalım. Her tarafı eşit olacak şekilde yerleştirelim. Gerçekten yapılışı çok pratik değil mi sevgili arkadaşlarım? Böyle bir baklava denildiği zaman sanki çok zor bir tariften bahsediyormuşum gibi geliyor. Ama gerçekten bence yapılışı çok pratik.
Evet, şimdi ise son katımı, yani son 3 hamurumu da yine açtım. Ve bakın bu kez tepsimi hamurun üzerine yerleştirdim. Böyle tam tepsinin kenarından değil, böyle iki parmak fazla olacak şekilde kesiyorum. Ve oklavamı alıyorum. Bunu yüzey için kullanacağım. Bu kez ise bu kenardan çıkan hamurları yüzeyine değil de bir alt katına yerleştireceğim. Çünkü yüzeyi bizim için çok önemli. Pürüzsüz olması gerekiyor. Yine kenarlarını şöyle son katına yerleştiriyorum. Dikkatli bir şekilde böyle tek tarafa çok fazla dizmeyelim. Ara ara her tarafa eşit olacak şekilde o parçalarımızı yerleştirelim. Aslında diğer yaptığımız şekiller baklavanın çeşitleri. Bildiğimiz baklava çeşidi budur. Aslında onlara baklava demiyoruz. Hepsinin ayrı bir ismi var. İşte vezir parmağı demiştim biraz önce. Ay baklava, gazete baklava gibi. Evet, kenarlarını böyle iki parmak olacak şekilde fazla kesmiştik sevgili arkadaşlarım. Ve bakın şimdi göreceksiniz bizim için çok faydalı olacak. Biraz sonra baklavamızı dilerken o kenarlarının çıkması, şeklinin bozulmaması için bu şekilde sıkıca yaparsanız, sıkıca yerleştirirseniz, birazcık fazla keserseniz bence görüntü de çok güzel olur. İşimizi de kolaylaştırmış oluruz. İstediğiniz gibi dilimlere ayırabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte dilebilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, iç harcında istediğiniz gibi ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Damak zevkinize göre yapmış olduğumuz baklavalarımızın iç harcında ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Veya göz zevkinize göre baklavalarımızı süslerken, dilerken dilediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Ama bence böyle de çok güzel oldu. Bu tarifi kare bir fırın tepsisiyle, dikdörtgen fırın tepsisiyle de hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz güzel oluyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Son zamanlarda sizler tarafından çok güzel yorumlar alıyorum. Tariflerimi deneyen çok takipçilerim, çok arkadaşlarım var ve çok şükür hiç olumsuz bir yorum almadım. Sizler tarafından birbirinden güzel yorumlar alıyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben ilk günden beri her videomda söylüyorum. Sizler sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gerçekten gönülden inanıyorum.
Ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli sevgili arkadaşlarım. Kısa bir yorum olsun, küçük bir emoji olsun, hatta küçücük bir noktada bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum. İnanın her yorumunuza cevap yazıyorum. Her sorunuza gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Evet, hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bir sohbet ederken ben de baklavamın son şeklini vermiş oldum. Görmüş olduğunuz gibi bence bu dilim bu baklavaya çok yakıştı. Yine özellikle bayram için denemenizi tavsiye ettiğim harika bir baklava tarifi. Ayrıca sevgili arkadaşlarım şunu da hemen belirtmek istiyorum. İçerisinde süt veya yoğurt olmayan baklava tariflerini günler öncesinden, hatta haftalar öncesinden hazırlayabilirsiniz. Daha uzun ömürlü olur İçerisinde süt veya yoğurt olmadığı için. Veya ben şöyle yapıyorum, baklavalarımı hazırlıyorum. Bakın şerbetlediğim halde ben baklavalarımı bir saklama kabına alıp buzlukta uzun süre saklayabiliyorum. Hani şöyle yorumlar geliyor, özellikle bahsetmek istedim. Benim verdiğim tariflerden kesinlikle şekerleme olmaz. Yani ben buzlukta beklettiğim halde kesinlikle şekerleme olmuyor. Evet, işte baklavamızın da son hali gerçekten çok güzel değil mi? Böyle kat kat çıtır çıtır. Lezzetini hiç anlatamıyorum. Yani hiçbir tarifimin lezzetini anlatamam. Denemenizi tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi, videolarımı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun. İyi bayramlar dilerim.